Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda kutu açılımı olacak. Kutu açılımı olacak. Arkadaşlar tam sezon başlar başlamaz ee, kaç tane kutum varmış? Bir rozet paketi, bir de ee, ne deniyor? kırk altı tane kutu. En son mega kutular açacağım. Neden ka- bana karakter çıkmıyor? Yazıklar olsun. Devamlı siz bir. Şu an ilk kutuyla başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Aa, aa B'nin yeni aksesuarı çıktı. Çok iyi. İnşallah video sesim gidiyor, ne olur. Yine. Emz'in. Oha. Çok iyi. Gittik. üç yazdı, bir şey çıkmadı. Ee, şu an karakter olanlarıma bakacağım. Arkadaşlar istediğim karakteri şimdi söyleyeceğim. Şu an efsane çıkma oranım çok düşük. Destansı karakterlerim bitti ama hala destansı çıkıyor. Bir, bir kere de birinin aksesuarla birinin aksesuarla oyunu çökertmiştim. Error kırk üç vermiştim. Ee, şimdi Emz'in aksesuarı çıktı. Ee, şimdi şu oyundan sesleri kısalım. Ee, şimdi devam ediyoruz. kırk iki. Şu an kötü gidiyorum. Ama ilk başta çok iyiydi. Aa, tıklamadı. Çıkmadı. İlk başta iki aksesuar çıkardım. Daha vermedi. Takımla attı. Oh! Kim? Ne? Jack'in aksesuarı. Kaç? otuz kaç kaldı? otuz otuz beş kaldı.
Mega kutuyu sonradan açacağım. Şu an karakter çıkarsa çok sevinirim ama. Ya istediğim karakterleri söylemeyi unuttum yalnız. Onları söyleyecektim. Girdim sonra geri çıktım. Hemen söyleyeyim. Dur, yanlış yere girdim. üç tane aksesuar verdi şu an. Ee, şu an istediğim karakterler Amber, Crow, Spike. Ee, buradan Jin ve Max. Max. Hemen devam. Bu ara yüz on iki taşım vardı. Ama ben e, şunu şuraya alalım. Rozet paketini açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu Ender ya. Efsane çıksa çok iyi olurdu. Şimdi şöyle en ganimetlere gidelim. Mega kutu lan. Şu an yeni karakter istiyorum yani. Her türlü bir karakter oluyor. Ee, şimdi şuradan. Gale çıktı. Gale. Gale çıktı. İlk defa. Karakter çıksın dedim. Karakter çıktı. Olamaz. Olamaz. Buna hemen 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 otuz karakterim oldu. Dur, Ali ne diyor? Helal dedi. Şimdi mega kutuları en sona bırakacağım. Şu an hadi. Lan. Şu an elim titriyor o derece. Ee, güdümlü füze geldi. Az kalsın mega kutuya tıklıyordum. Hadi üç yazdı. Oh. Ama Gale'ı çıkardık yani. Bence Gale destansıydı. Hemen. Yeni bir şey. Penny. Penny'nin aksesuarı çıktı. Hemen. İnşallah video sesim gidiyordur. Hadi. Montaj Star beni alırsa hiç şaşırmam ama almayacak. Gale'a güç verdi. E, şimdi şu an karakter çıkmıyor. Jort çıkıyor. Şu an çok heyecanlıyım o derece. Şu an kutuların bitmesine az kaldı.
Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, ben önceki sezona geçmişim. Ondan niye kutular bitti? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir tane daha karakter çıkarsa kesin abone olun. Kesin. Şu an yani bir tane daha karakter çıkartırsam çok iyi olur. Kromatik çıktı. Surge de çıkıyormuş bir de. Uf. Şu an zaten kutu, bu kutular zaten e, savaş kutularından bir açıyorsun direkt karakter çıkıyor. O, oradan bir tane Sprout çıkarmıştım ben. Bu hesaba. Şimdi arkadaşlar troll videoları da gelebilir isterseniz. Deney de. Şu an Jort. Şu küçüklerden beklemiyorum da mega kutulardan acayip bekliyorum. Daha da var. Birazdan yazıyor. Açmaya devam. Şu an evet, dokuz kutu kalmış. Oo. dokuz kutu kaldı. Hadi bakalım. Şu an dokuz da mega kutu. Tam dokuz tane mega kutu var. beş tane aksesuar, bir Gale. Şu an en sona gidiyorum. Eksik kutularım yok. dokuz mega kutu. yedi yazdı. yedi. yedi yazdı. yedi. Bulun yeni aksesuarı. Darryl'ın yeni aksesuarı. Aa, Penny. Aa, Mike'mış. Kurulu bomba. Şu an yok değil mi? beş yazdı. Bir şey vermedi. Şu an elim ayağım titriyor o derece.
Şu an yine beş yazdı. Hadi lan son kez. Son kez Supercell. Son kez. Bir karakter. Bir karakter. Ne olur. Ama bayağı aksesuar çıktı. Gale çıkardığıma inanamıyorum. Ah. Hadi. Hadi. Bu ara Ali demişti ki nerede o? Ha, bizim kulübe arkadaşlar yeni kulüp açtık. O kulübe de gelmeyi unutmayın. Kulübün kodu, etiketi yani. Arkadaşlar e, yedi tane aksesuarım çıkmış. Şimdi dokuz mega kutum var. E, şimdi Ali bana diyordu. Ha, Ali bunda videoyu ilk başlattığımda diyordu ki sana karakter çıkmaz diyordu. Şimdi oranlara bakacağım bir. Şu an ilk defa Gale çıkardım. İlk ve son karakter olmasını istemiyorum. O efsaneli oranım yükselmiş. Gizem, aa, aynen Gale destansı Surge efsa- gizemli olmuş. Ben diyorum lan destans mı var? Hepsini tamam. Ama niye yok diye soru kendimi şey yapıyordum. Acaba destansı yeni karakter mi gelecekti diye düşündüm. Ama Amber geldi. Efsaneli. Amber çıkartırsa var ya çıldırırım. altı yazdı. Aksesuar çıkacak. Ne düşünüyorsunuz siz? Aksesuar diyorum ben. on dakikadır kutu açıyorum ve aksesuar çıktı. Kimin? Aa, Gale'ın. Ga Ay, Gale nereden çıktı lan? Bu Gale değil. Ee, Darryl'ın. Şu an inanılmaz. altı yazdı herhalde. He, yok ya. beş yazmış. Hayır ya, bitti. Arkadaşlar Gale çıkardık. Ve Ali de oyundan çıktı. Ve Gale'ın yanında sekiz aksesuar bulun. Bulun aksesuarı. Sonra Mike. Ama Gale'a çok sevindim ha. Bunu kullanırım ben. Penny. Penny'den de bunu kullanırım. Şu an kim var? Güdümlü füze. Ama var ya Gale çıktı ya. Sendim de var bu arada. Oha, beş bin param var.
Arkadaşlar bir dahaki kutu açılımı videomu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videodan sonra kanala abone olmadıysanız yani yazıklar olsun. Abone olun yani. O kadar şey çıkardım. Güdümlü füze. Şu an son bir kez oynayacağım Gale'la. Bu aksesuarla oyunu çökertmiştim ama o oyun birkaç kere çökerdim. Sonra oyun bakım molasına girdi gece. Ve daha çökertemedim oyunu. Hemen. Şimdi bitti herhalde. Aynen. beş bin altınım var. Gale'la bir kere oynayalım. Hesaplaş, çift hesaplaşmada. Hemen. Arkadaşlar video abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen bir el atıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, e, beğenmeyi, sonra videoyu paylaşmayı unutmayın. Var şu an kendimi çok değişik hissediyorum. Burada en iyi Tara kullanılır. Oo, ikisini de aldım. Şu an efsane kutu kasacağım gibi duruyor. Onu oradan alıp şu öylemesine koyacağım. Kaçarız diye. Şu an taktik işi yani Gale'le oynamak. Ayağım uyuştu. Ayağımı hareket ettiremiyorum. Ah. Şu an Gale çıktı ve ilk defa oynuyorum. Ve çok kolay ya. Hoppa bay bay. Hayır öldüm öldüm. Hadi. Mike sen kaç. Sen kaç. Sen kaç. Hayır. Hayır hayır hayır. Of bin yedim. Gidip bu ben de öyle yukarı atacaksan unutmuşum. Hop bay bay. Ah. Mike kaç, Mike Mike. Kaç diyorum çocuk sana. Aa, öyle oyundan çıktı. Zaten burada videoyu sonlandıracağım. Allah. Şu Rosa'yı alalım. Arkadaşlar kaybettik bu maçı. Ama ne olur kanalıma abone olun. Ne olur yani. Şu an çok sevindim. Yani Gale çıktı. Ama yenildik. İki yenilgi. Şu an Gale çıktığına inanamıyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Ali de oyunu terk etti. Ama çok efsane çıktı. Yani inşallah montajlar beni alırsa alsın. Hiçbir şey demiyorum. Ve bay bay. Ee, şimdi burası komik olabilir çünkü mobil zeminlere koyduğumu unuttum derken buldum.